Bu saatten sonra tabii ki bizim için puana ihtiyacımız için rakipler çok önemli olmayacak. Fenerbahçe var, Trabzon var, Antalya var, Ümraniye var. Biz her maçı kazanmak için mücadele edeceğiz. E, ama e, dediğim gibi e, içeride seyirci desteğiyle e, deplasmanda yemiştik Fenerbahçe'yi. Niye yenmeyelim tekrar? Onlar da e, çok iyi gidiyorlar. Bir lig yarışı var. E, e, inşallah e, bu oyunumuzu devam ettirirsek e, zor maç olacak ama e, kazanmak istiyoruz diyebilirim sadece. Maçın hakemleri hakkında hiç konuşmuyorum ama bugün biraz Mete Hoca'nın takdir haklarının çoğunu, hepsini rakipten yana kullandığını ben düşünüyorum. Sadece bugün değil, bundan önceki haftalardır hakemler tarafından maruz kalıyoruz diyebilirim. Çok fazla konuşmak istemiyorum söylediğim gibi. Konuşan bir insan değilim ama bu konuda sıkıntılar çekmeye başladık. Bugün de bu gergin maçta Mete Hoca'nın bizi çok gerdiğini düşünüyorum. Daha daha bir iyi maç yönetebilirdi. Onun için hakeme de bağlamak istemiyorum. Biz de birçok şey yapamadık. Son vuruşları değerlendirseydik buna fırsat vermezdik. Hakeme rağmen buradan galip gelebilirdik. Tabii ki kötü bir periyot geçiriyoruz. Sıkıntılar yaşıyoruz. Her şeye rağmen çok sıkıntılar yaşıyoruz. E burada üç senede, e, üçüncü senem bu senem benim. Geldiğim günden beri e, çok az olanaklarla, imkanlarla, sorunlarla e, e, sorunlarla uğraşarak e, kısıtlı kadrolarla iyi işler yaptığımızı düşünüyorum. E, fakat e, belli bir noktaya geldiğimizde hep söyledim, e, istenmediğimi veya e, takıma zarar verdiğimi düşündüğüm zaman e, bırakabilirim. Bunu da e, seyircimize tepki gösterdi bana. Ben de bırakma e, kararı almıştım zaten bundan sonra. Bundan sonra. E, fakat e, başkanımız ve şehrimizin ileri gelenleri devam etmemi gerektiğini, bu şehre çok şey kattığımı ve bu şehrin bana ihtiyacı olduğunu söylediler. E, ben de onlara e, bunca yıldır verdiğimiz emeğin boşa gitmemesini söylediler. Ben de tamam devam devam etme kararı aldım. Bu, bu maçtan sonra da bilmiyorum, bakacağız. Durum değerlendirmesi yapacağız. Dediğim gibi zarar veriyorsam e, takımı çünkü bir yerlere getirdik. Buradan e, düşmesini hiçbir zaman için istemem.